Bugün ufak bir alışveriş yapacağız. Ingolstadt'tayım. Alışverişimizi yalnız şeylerle yapacağız. Pfandlarla. Pfandlarım var. Onlar geri dönüşüm. Onları vereceğim. Onlarla yapacağım. Şuradan bir araba alalım. Şimdi şu iadeleri bir atalım. Arkadaşlar iadelerimizi buraya atıyoruz. Fıtı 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 fıtı. Toplamda dokuz euro yetmiş beş centlik bir fantımız varmış. Şimdi market alışverişimizi yapacağız. Toplamda ne tutarsa bu fişi vereceğiz. Ödeyeceğimiz tutardan düşecekler. Kalanını para olarak vereceğiz. Alışverişimize başlayalım. Zaten ufak bir alışveriş yapacağım. Büyük market alışverişi yapmayacağım. Arkadaşlar sadece içecek, meyve, yoğurt falan aldım. Bakalım kasada ne kadar tutacak. Toplamda yirmi dört euro tutmuş. Ee, dokuz yetmiş beşini Pfandlardan ödedik. on üç euro falan bir para ödedik arkadaşlar. Bunun içinde bana bir hafta on gün yetecek kadar kola, meyve suyu, enerji içeceği, meyve, meyveli yoğurtlardan aldım. Dediğim gibi küçük alışverişti bu.